Evet Denizce Yaşam takipçileri, şimdi de sırada ne var? Maç müsabakamız var.
Maç. Ee, biliyorsunuz ki az önceki müsa müsabakayı Ali kazanmıştı.
Değil mi? Müsabakayı Ali kazandı. Evet.
Ee, işte işte o müsabakadan devam edeceğimizi söylemiştiniz.
Evet.
Aa, abone olduysanız başlayalım.
Tamam. İlk önce o zaman abone olsunlar, ondan sonra biz başlayalım.
Tamam.
Evet, size iki saniye müsaade. Abone olun lütfen. Bir de like atsınlar değil mi?
Evet.
Bir de like atın.
Yorumlar.
Hadi bakalım. Oo, Ali'den de yorum isteği var.
Bir, iki.
Çok güzel. O zaman şimdi, şimdi maç müsabakamıza başlıyoruz. Tamam mı?
Gel Deniz.
Maç müsabakamızda kalelerimiz burada. Taç çizgilerimiz burada. Maçın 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 bitiş e, düdüğü kaçta çalacak?
Minyatür kale.
Süreyle değil, değil mi? Süreyle değil.
Beş olsun. Baba minyatür kalede.
E, o zaman beş mi?
Beş.
beşte. Tamam. beşe ulaşan.
Baba minyatür kalede kalede el yok. Çıkınca da el yok.
Tamam. beşte bitiyor.
Taşlar ayakla.
beşte bitiyor. Taçlar da ayakla kullanılıyor. Ama çok enteresan bir başlama, start verme e, olayına şahit olacaksınız. Ben ilk defa görüyorum bunu. Normal şartlarda hava atışıyla veya neyle, yazı turayla belirlenir değil mi?
Evet.
Ama böyle bir başlama startı vermek istediler. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Son iki, üç başla. Evet, Ali de top. Ali çalım atmaya kalktı. Ama Deniz mücadeleyi sürdürüyor. Ali'den şık hareketler. Bir çalım denemesi yemedi. Tekrar çalım denemesi. Geçer gibi oldu ancak taca çıktı. Taca çıktı. Evet Denizciğim, tacını kullanıyorsun. Ama kendisi de başlayabiliyor herhalde, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım başla. Top Deniz'de. Deniz'den şık hareketler. Evet, Ali yer mi?
Çıktı.
Yemedi. Yine taca çıktı. Hadi bakalım taç çizgimize geliyoruz. Top Deniz'de. Çalım denemesi ancak Ali yemedi. Topu sakladı. Bir geri. Evet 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 evet. Tam çalım atıyordu ki ne oldu? Taca çıktı yine. Evet Deniz başla bakalım. Evet, top Deniz'de yine bir çalım denemesi. Yine taca çıktı. Ama mesafemiz kısa. Bence biraz daha ne yapmaya çalışalım? Ee, çalım yerine kaleye bir şut denemesi yap yapalım, tamam mı? Hadi bakalım. Top Ali'de. Ali yine bir çalım denemesi yapıyor. Ancak gol çizgisine çok yakın. Şık bir hareket yapmaya çalıştı.
Çık.
Ancak olmadı. Top çıkmadı. Oo, yedi mi Deniz? Yine yemedi bu hareketi. Yine yemedi. Evet, çalım denemesi yine başarısız. Şut denemesi sanki. Ve out. Evet, top Deniz'de. Çalım mı şut mu? Şut denedi ancak olmadı. Mücadele çok zorlu geçiyor. Çok zorlu geçiyor. Ee, hala sıfır sıfır. Hala sıfır sıfır. Nasıl, keyifli mi?
Keyfi.
Hadi bakalım. Top Deniz'de tekrar. Bakalım şut mu çekecek, çalım mı? Bakıyorum. Bir çalım denemesi. Oldu mu? Olmadı. Ali yemedi. Ali'den şut denemesi. Bir beşikten atma çalım denemesi oldu ama o da başarısız. O da başarısız.
Top tekrar Ali'de. Ali'nin top saklama kabiliyeti çok güzel. Oo, oo, çok güzel bir çalım denemesi. Ali topu saklamaya devam ediyor. Deniz'den güzel mücadele. Adeta etten duvar ördü Deniz. Yine yemedi, yine yemedi, yine yemedi.
Zaten.
Deniz yine yemedi çalımı. Evet, top Ali'de.
Bence
Yine şık hareketler. Yine şık hareketler. Topu saklıyor. Çalımı attı. Aslında taca çıkmıştı.
el yok, el yoktu.
Taca çıkmıştı.
Taca mı?
Evet, şuradan taca çıktı. Bence bu tacı birazcık daha büyütelim mi?
Bence de çok taca çıktı.
Hadi bakalım, biraz daha büyütelim buraya doğru. Evet. Onu da büyütelim.
Bekliyorum.
Evet, taç kullanmak üzere. Top Deniz'de. Deniz şutu çekti ama bu olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum.
Neden?
Çünkü Ali yerini almadan sen şut çektin. Yani eğer kabul edersek hiç centilmence bir hareket yapmış olmayız. Çünkü topu Ali getirdi, sana verdi. Sen Ali'nin gelmesini beklemeden şut çektin. Dolayısıyla ben bu golü kabul etmiyorum. Tekrar başlayacak Deniz. Taç çizgisine gelsin Deniz. Deniz taç çizgisine gelsin. Buradaki taç çizgisine gelsin. Evet, Ali yerini aldı mı? Aldı. Çok güzel. Top Deniz'de. Başladı. Başladı. Şut mu çalım mı? Şut mu çalım mı? Bir bacak arası. Olmadı. Tekrar Ali'de top. Topu saklıyor. Harika bir çalım denemesi yine olmadı. Top kimden çıktı gençler?
Ben
Senden çıktı. Tamam, hadi bakalım. Top Ali'de. Çok centilmence geçiyor mücadele. Harika bir çalım denemesi. Bir beşik denemesi yine olmadı. Aa, boş kaleye atamadı Deniz. Şut ve gol. İşte Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ilk golü. Deniz hırslandı, geliyor. Deniz hırslandı. Yine şık hareketler. Yedi mi? Yemedi. Bence Deniz'den bir şut denemesi olması lazım sanki. Değil mi Denizciğim? Hadi bakalım. Top Ali'de. Top Ali'de.
devre arası var mı?
Devre arası vermek mi istiyorsunuz? Hadi o zaman son iki dakika devre arası verelim. Top Ali'de. Bekle oğlum. Bekle. Son iki dakika. Son iki dakika. Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Başla. Hadi bakalım. Ali yine topu sakladı. Deniz yedi mi? Yemedi. Oo. Faul mi? Siz faul olduğuna inanıyor musunuz?
Gol yok.
Faul yok dedi. Çok güzel. Ali, seni tebrik ediyorum. Ali kendim düştüm dedi. Faul değil dedi. Ve Deniz golü attı.
Ama ben de durdum, bekledim onu.
Bekledin ama tamam, sen orada bekledin. Ali'nin faul olup olmadığını söylemesini bekledin. Ali faul değil dedi. Sen değil dedikten sonra devam ettin ve golünü attın. Seni tebrik ediyorum. Durum bir bir. Devre arası verelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Verelim.
Evet, bir ufak bir devre arası veriyoruz. Evet, devre aramız bitti. Devre aramız bitti. İkinci yarıya girdik. Hadi bakalım, top tekrar Ali'de. Ali'den yine şık hareketler bekliyoruz. Çalımlar bekliyoruz. Oo. Aman Allah. Aman Allah. Hareketlere, hareketlere bakar mısınız? Süper. Harika. Soldan attı, sağdan kaçmaya çalıştı ama Deniz yine yemedi.
Senden
Deniz yine yemedi. Hadi bakalım, korner yok bu maçta. Korner yok.
Hadi başla.
İçeri gir yavrucuğum. İçeriye gir. İçeriye gir. Hadi başla bakalım. Top Deniz'de, bakalım Deniz ne yapacak? Deniz, bence bir şut denemesi yapmalısın. Bir çalım denemesi. Yine Deniz'den çıktı.
Deniz yerini al. Herkes yerini aldıktan sonra başlıyoruz, tamam mı? Deniz yerini aldı. Top Ali'de. Başla bakalım. Başla bakalım. Bakalım Ali ne yapacak? Topu havalandırdı. Yukarıdan atarak çalım atmaya çalıştı. Gol mü?
İnşallah.
Dışarıdan gitti. Tamam. Ali'yi dürüstlüğü için tebrik ediyoruz. Bravo Ali'ye. Deniz'ciğim kalenden başlıyorsun. Kalenden başlıyorsun. Kalenden başlıyorsun. Hadi bakalım. Evet, top Deniz'de. Bir şut denemesi olur mu Deniz'de? Bir şut denemesi olur mu? Bir şut denemesi olur mu? Bakıyorum. Topu havalandırdı. Evet. Çalım mı şut mu? Çalımı denedi. Yine olmadı. Top Ali'de. Ali ne yapmayı planlıyor acaba? Ali ne yapmayı planlıyor? Oo, sağdan attı, soldan kaçtı. Aa, boş kaleye atamadı, aman Allah'ım. Boş kaleye atamadı Ali. Aman Allah'ım. Ali ne yaptın? Neyse üzülme, bir dahakine. Hadi bakalım. Top Deniz'de. Şut denemesi mi olur yoksa çalım mı? Top havalandırmaya kalktı ve gol. Aslında eline değdi ama yapacak bir şey yok. Skor iki bir. iki bir skor. Bence bunu beşte değil üçte bitirelim. beş fazla uzun olacak gibi.
Evet, üçte.
üçte bitirelim. Tamam mı? Top Ali'de. Ali hırslandı. Nasıl ben bu golü yerim dedi. Bakalım ne yapmayı planlıyor Ali. Tekrar sağdan atıp soldan mı kaçacak? Hayır, başka bir çalım denemesi. Şık bir hareket. Oo, aman Allah'ım. Deniz çalımı yedi ve kaleyle karşı karşıya kalan Ali golü attı. Başladı. Evet, Deniz ne yapacak? Şut mu? Hayır, değil. Ne yaptık? Topu kaptırdı. Top tekrar Ali'de. Sağdan attı, soldan kaçtı ve golü yedi Deniz. Harika bir müsabaka oldu. Harika bir müsabaka oldu. Harika bir müsabaka oldu. Birbirinizi tebrik ediyorsunuz. Birbirinizi tebrik ediyorsunuz. Birbirinizi tebrik ediyorsunuz. Bir sonraki videomuzda da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Penaltı müsabakası yapıyoruz. Anlaştık mı?
Dörtte bitsin mi?
Ama şimdi dörtte biterse videomuz çok uzun olur. Sen buradan takipçilerine çok güzel bir mesaj gönderir misin lütfen? Hadi bakalım, seni bekliyoruz.
Hadi göndersin.
Ali göndersin, tamam, hadi bakalım.
Deniz yenildi ama yine de tebrik ediyorum onu.
Evet.
Güzel oynadı, iyi mücadele etti. Yani ben de iyi oynadığımı düşünüyorum.
Tamam, ne yapıyoruz? Like atıp abone oluyoruz.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam, hadi bakalım.